Efendim, sarayın aşçıbaşısı. Bir de kilerci vardır. Aşçıbaşı pilav pişirir, hal ehlidir. Ancak kilercinin dikkatini çeker. Pişirilen pilav bütün saraya yetmektedir. Her geçen gün verdiği pirincin miktarını azaltır. Buna rağmen berekette azalma olmaz, aksine artma olur. Artan pilavı da bir kaba toplayıp yanında götürmektedir. Kilercinin kalbi oynar. Der ki, yahu bu adam bu artanı nereye götürüyor? Bu adam bu artan pilavı nereye götürüyor? Takip eder, bakar ki deryaya atıyor. Gelir sarayda padişaha şikayet eder veya devrin kadısına. Efendim der, ben bu adama bu kadar pirinç veriyorum. Her geçen gün pirincin miktarını azalttım. Buna rağmen pirinci artırıyor, götürüp deryaya döküyor. Şikayet ettiği devrin hakimi, kadısı, padişahı neyse bir de ben göreyim der. Düşer peşine. Bakar ki hakikaten deryanın kenarına gelmiş. Getirdiği kaptaki pirinci de deryaya atmaktadır. Birden kükrer, ortaya çıkar. Bir nabekar, ne yapıyorsun? Ümmeti Muhammed'e vereceğin pirinci ne diye deryaya atıyorsun? Sen niye böyle yapıyorsun deyince bizim pilavcı korkudan titrer, telaşlanır. Sırrı ifşa olmuştur aslında. Hiçbir söze muktedir olamaz. Dizlerinin üstüne çöker, secdeye kapanır, öylece kalır. Tam bu esnada deryadan balıklar başlarını çıkarırlar ve Hüdayi Nabit derler ki, efendi, Allah için getirilmiş üç beş tane pirinci bizden mi kıskanıyorsun? Hem diyorsun bu kadar zenginliğin içerisinde bu pirinçleri niye alıyorsun? Hem de üç beş pirinci bizden mi kıskanıyorsun? Adam yaptığı hatayı anlar. Pilavcı baba hal ehlidir. Gönül ehlidir. Yalvarır, yakarır, kalk der, özür dilerim, hakkını helal et. Ama sırrı ifşa olan, kendi ortaya dökülen, hali ifşa olan pilavcı baba orada teslimi ruh etmiştir. Bir daha kalkamaz. Alırlar, defnederler ve bir türbe yaparlar üzerine. Efendim, şair diyor ya, harabat ehlini hor görme zakir, defineye malik viraneler var. Ee, fazla söze hacet yok. Anlayan anladı. Kıssadan hisse sizin olsun efendim. Geceniz mübarek olsun. Ömrünüz var, aşkınız yar olsun.